Mehmet Ali Paşa, üçüncü Selim dönemindeki karışıklıklardan istifade ederek, Mısır'a vali olmayı başaran, kurnaz, hırslı ve isyankar bir insandır. Böyle bir kişinin Mısır'a vali olması, Fransa'yı bölgeyi sömürebilmek konusunda ümitlendirmiş ve Fransız devlet adamları onunla dost geçirmeye çalışmıştır. bin sekiz yüz birde Mehmet Ali Paşa, İngiliz ve Fransız erkanından iki yetkili şahısla İskenderiye civarında gezinirken, onlara eski Mısır döneminden kalma iki büyük taş söküğünü göstererek, bunları İngiltere ve Fransa'ya hediye etmek istediğini söyler. Her iki yetkili Avrupa devletlerinin Mısır'dan getirdikleri taşlarla ülkelerinin önemli meydanlarını süslediklerini hatırlarlar. Zaten sürmeyi düşündükleri bir bölgenin yöneticisini kırmanın hiç de uygun bir davranış olmayacağını düşünerek, Mehmet Ali Paşa'nın teklifini hemen kabul ederler. Bu taşları memleketlerine götüreceklerdir. Her iki devlet de hazırlıklara başlar. İngiltere büyük masraflar yapmasına rağmen, iki yüz elli ton ağırlığındaki sütunu ülkesine taşıyamaz. Büyük bir ekonomik zarara uğrar. Fransa'dan bu iş için kullanmak üzere büyük paralarla gemi bile almıştır. Bu işi iyiden iyiye gurur meselesi yapar ve sütunları taşımaya kesin karar verir. Bu iş için özel gemi inşa eder. Sütun dikdörtgen prizma olduğu için çölde yuvarlamak zor olacaktır. Bu yüzden büyük çabalar harcanarak sütun yuvarlak hale getirilir. Bu iş aylarca sürer. Sütun Nil'de bekletilen gemi taşın yüklenmesiyle gemi birdenbire dibe oturur. Gemiyi kurtarmak yedi ay kadar sürer. Bine yakın kişi bu işle dört yıl boyunca meşgul olur. Hiçbir getirisi olmayan bu taş Fransız ekonomisini büyük zarara uğratır.